Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte General Mobile telefon kameraya bağlanılamıyor hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. General Mobile telefon muhtemelen yaptığınız bir güncelleme uyumlu değil de kameraya bağlantı kurulması gerekiyor. Yani kamerayı güncelleştirirken bazı uyumlu olmayan güncellemeyi indirmiş olabilirsiniz. Kamera güncellemesi ya da başka kamera uygulaması kullanılması sebebiyle kameraya bağlanamıyor hatası oluşabilir. General Mobile telefon yetkili servislerinden kameraya bağlanamıyor hatası için yardım talebinde bulunmanız gerekiyor. Kameranın tekrardan kurulumu gerekecektir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon kameraya bağlanamıyor hatası nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.